Herkese merhaba, ben Ali Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün patoz yapıyorum. Zaten son 3 gündür, son 4 gündür her gün patoz yapıyoruz. Çünkü rüzgar durduğunda, çünkü rüzgar sürekli estiği için böyle durduğu zamanlarda biriken işleri bitirmeye çalışıyoruz. Makinenin sesini duyuyorsunuzdur. Ben şu an gölgede oturuyorum. Başkasına çalıştığım için kendim çalışmıyorum. Sadece makine çalışıyor. Bu aralar düğünlerden fazla faaliyet gösteremiyoruz. Hafta içi, hafta sonu <laughs> sürekli düğün var. Bu arada nasıl terledim bakın. Hayrettin abi de burada çalışıyor şu an. Koyunların ağını temizliyor. Domates sulanıyor. Bir yandan iş yapmaya çalışıyoruz. Bir yandan da düğün düğün geziyoruz. Bu arada köpeğimizi bilenler bilir. Jesse. Cane Corso cinsi bir İtalyan köpeği, bekçi köpeği. Köpeği bazen boynu kafasından daha kalın olduğu için tasmayı çıkarıp kaçıyor. Köpeği şikayet ediyorlar, şey yapıyorlar. Ben bağlıyorum, yine kaçıyor. Alıştı artık. Farklı bir tasma bulmayı düşünüyorum artık ona. Bir de yerini değiştireceğim. Yalnız kalıyor. Biz inekleri sattıktan sonra ineklerin olduğu yerde duruyordu daha önce. Şimdi yalnız kaldığı için biraz keyfi yok. Eve gelmeyi de öğrendi. Aslında insanlara hiçbir zarar yok. Yani yoldan geçen köpeğe bile havlamayan bir köpek. Ama görüntüsü biraz daha sert olduğu için insanlar bundan rahatsız oluyor. Bu yüzden yine bağlayacağız. Muhtemelen eviyle beraber onu koyunların oraya götüreceğim. Orada duracak. Ya bunu da söylemek istedim. Şimdi size patozu göstereyim. Daha fazla video var aslında patozla ilgili YouTube kanalımda ama yine bu videoda da hem sesi duyulduğu için hem de bu işi bugün yaptığımız için bunu paylaşacağım. Bu arada patoza ryegrass balyası atılıyor. Ryegrass normalde patozu en çok zorlayan otlardan biri. Hem uzun olduğu için hem de biraz kalın olduğu için. Ancak bu abininkiler bu sene ince kalmış. Çok sık olduğu için muhtemelen. O yüzden traktör zorlanmadan yapıyor. Yani patoz işi zor bir iş çünkü sürekli traktörün radyatörüne doluyor, rüzgar çeviriyor. Yani çeşitli yöntemler var rüzgar için de. Şimdilik biz pek yapmıyoruz açıkçası böyle şeyler.
Rüzgarın durduğu günlerde çalışmayı tercih ediyoruz. Ya böyle şimdilik şu videoya geçmeden önce YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Instagram'da da bir Instagram sayfamız var. Yine YouTube kanalımızla aynı isimde. Instagram'ın arama kısmına Demirfarm yazarak Instagram sayfamıza da ulaşabilirsiniz. Burada manda yoğurdu, manda sütü, yumurta, köy ekmeği, kozalak reçeli ve benzeri ürünler satıyoruz. Ayrıca Shopier mağazamız da var. Bu mağazada online olarak kredi kartıyla da alışveriş yapabiliyorsunuz. Şu an orada ürünlerimizin hepsi yok. Bir ara yüklemiştim. Çok sık fiyatlar değişmek zorunda kaldığı için sonra tekrar güncelleme gereği duydum. Gelin videoya geçelim. Böyle otururken şimdi biraz daha konuşmak, sohbet etmek istedim. Biliyorsunuz domates de dikmiştik bir 3 dekar. Bu yılı öğrenme yılı olarak seçtiğim için, 3 dekar bir alanda domates diktik. Onun da şöyle oldu. Biz açık kuyudan suladığımız için bizim filtreleme sistemi yeterli gelmedi ve domateste damlamalar tıkanmaya başladı. Damlamaların tıkandığı yerlerde domates susuz kalınca aynı zamanda kalsiyum eksikliğiyle birlikte görülen çiçek burnu çürüklüğüne sebep oldu. En çok tıkanan yerlerdeki damlamaları daha sonra değiştirdim ama bir kere çiçek burnu çürüklüğü olanlar tekrar düzelmediği için onlar o şekilde kaldı. Onun dışında damlamaları değiştirdikten sonra yine kalsiyum nitrat ile takviye etmeye başladım. Ve bundan sonra olan büyüyen yeşil domatesler daha iyi oldu. Aynı zamanda böyle domatesler büyüdüğü için potasyum nitrat gübresini de düzenli olarak veriyorum. Çok fazla ilaç kullanmayı tercih etmiyorum ama mecbur kaldığımda da yine kullanacağım. Sonuçta emek harcıyoruz biz bu işe. Gelişigüzel bırakmaya da hiçbir şekilde gerek yok.
Yine olgunlaşan domatesleri de birçoğunu yine fabrikaya toplayacağız ama kendim de parakende olarak toplayıp satışını gerçekleştiriyorum. Dikili, Bergama, Salihaltı ve Altınova'ya kadar kapıya kadar götürüyoruz siparişlerinizi. Bu hafta içinde işçi ayarlamayı başarabilirsem, 6-7 kişilik bir işçi ayarlayabilirsem toplayıp fabrikaya götüreceğim. Fabrikada fiyatları 3 lira, 2.8, bazen 3,5 diyenler oluyor. Günlük olarak değişiyor fiyatlar. Buna göre götürdüğümüz gün ne fiyattan olursa onları da o şekilde değerlendirmiş olacağız. Yine domatesleri götürdükten sonra dönüşte de koyunlar için domates küspesi veya mısır sılajı temin etmeye çalışacağım. Onları da traktörle gitmişken buraya getireceğim. Çünkü bizim burası ilçe merkezine 30 kilometre. Benim gideceğim fabrika 50 kilometre civarında topluyor. Buraya gittikten sonra geri boş gelmek de mantıksız. Burada domates küspesi almak için nakliye ödüyoruz sonuç olarak. Ve bunu da kendim karşılayabiliyorken kendim karşılayacağım. Koyunları da çürüyen bu çiçek burnu çürüklü olan domateslerden babam her gün toplayıp veriyor. Çalı deriz biz. Meşe ağaçlarından kesiyoruz. Şu an arkamda da gördüğünüz ağaçtan. Onlardan yediriyoruz. Yine reygras, pamuk küspesi ve arpa yiyorlar. Büyük koçumuzu da bir abimize ödünç olarak verdik. Kendi koçu rahatsız olduğu için bizim koçu kullanıyor. Bizim koyunlarda da bir tane koç var. Zaten yeterli. Ile de Frans koçlarımızdan biri başka bir sürüde şu an. Mandalarımız ise yayladan geldiler. Çünkü yaylada kuraklıktan dolayı ot kalmadı. Hayvanlar karnını doyuramadığı için köye geldiler. Yani şu an vaziyet bu şekilde. Akşam yine düğün var. Bu iş bittikten sonra hazırlanıp düğüne gideceğiz. Yine videoda patozla ilgili görüntüler paylaşmaya devam edeceğim.
Arkadaşlar o patoz işinden sonra ertesi gün hava yağmurlu olduğu için bir iş yapmadık yani bugün. Yani yaptık ama işte arazi ölçümü falan vardı. Onlar da zaten video çekemedim. Şimdi koyunlara bakıp eve gideceğim. Ondan sonra bir teslimatım var. Onu gerçekleştireceğim. Ondan sonra da bu iş bitiyor. Bugünlük video bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sormak istediğiniz bir soru varsa onu da lütfen yorum olarak yazın. Yorumların hepsine tek tek bakıyorum. Cevap vermeye çalışıyorum. Şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar videoyu kapatmıştım ama şunu da göstermek istedim. Hava ne kadar karanlık görüyorsunuz değil mi? Ve dağlara çok ciddi bir şekilde yağmur yağıyor. Şu an ben mısır sulanıyordu. O suyu kapatmaya geldim. Bunu gördüm. Ayrıca çok fazla yıldırım düşüyor. Yani dağlar şu an yağıştan gözükmüyor bile. Buraya da gelecek gibi. Biraz acele edeyim en iyisi ben.